Uzun süredir kilo alma verme döngüsü içindeyim. Bir türlü bu problemimi çözemedim ve uzun süredir kilo alma verme döngüsü içindeyim. Bu problemimi bir türlü çözemedim. Diyethanemle bu problemime bir çözüm bulabilir miyim diye soruyorsanız tek kelimeyle buna evet demek istiyorum. Evet, buna bir çözüm bulabiliriz. Nasıl bir çözüm bulabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Bir kere bu kaygıyı yaşıyor olmanız çok normal. Çünkü yıllardır denemişsiniz, farklı yöntemler denediniz, farklı arayışlar içerisinde olduğunuz bir sürece başladınız. Maddi manevi burada sizin için yorucu bir süreç oldu belki. Ve şu anda başlarken düşünüyorsunuz. Benim için çare olur mu? Benim için çözüm olur mu? Nasıl olabilir bu noktada? Beslenme ve psikolojiye bir bütün olarak baktığımız için olur. Yani bir ağaç var ve biz o ağacın hasta olan kökünü tedavi ediyoruz. Belki de şimdiye kadar denediğiniz yöntemler ağacın sadece gövde ve yapraklarını tedavi etmekten ibaretti. Belki de şimdiye kadar yaptığınız diyetler, programlar sadece diyet üzerineydi. Sadece beslenme üzerineydi. Ama o yediklerimizin bizim için olan psikolojisini hiç düşünmedik belki de. Belki de şimdiye kadar zihniniz kilo vermeyi güçlü olmakla eşleştirdi. Ve o yüzden güçlü olacağım, güçlü kadın olacağım derken belki de kilo aldınız. Ya da zihniniz belki zayıf karneyi zayıf not olarak eşleştirdi. İşte bunlar hepsi o ağacın köklerinde yer aldı. Biz ne yapıyoruz? Önce o kökleri tedavi etmeye çalışıyoruz. Çünkü önce o kökler tedavi edildikçe, biz psikolojik olarak iyi hissettikçe bu bedene de sirayet ediyor olacak ve bu kilo alma ve verme döngüsü son buluyor olacak. Eğer sizler de kilo verme alma döngüsü içerisindeyseniz sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz.